Uygurlar.
Hunlardan sonra çeşitli devletler kuruluyor ama asıl tarih sahnesine bizi çıkaran Göktürkler var, anıtlar.
Hı hı.
Göktürkler zamanında birçok Türk boyu bu devletin çatısı altında. Karlukları, Uygurları, Çiğilleri vesaire, Oğuzları. İşte daha sonra 8. yüzyılın ortalarında Uygurlar Göktürk Devleti'ni yıkıp Ötüken'i ele geçiriyorlar ve Uygur Devleti'ni kuruyorlar. Şimdi Uygurların şöyle bir farkı var. Daha önceki Göktürkler olsun, Hunlar olsun, bozkır yaşamı dediğimiz o hayat tarzına alışın.
Göçebe hayat.
Göçebe, savaşçı, yerleşik hayata her yerde geçmemiş, çok nadir yerlerde geçmiş. Çünkü yaşam tarzı onu emrediyor. Fakat Uygurlar belli bir süre sonra Bögü Kağan zamanında Manehizme giriyorlar.
Kim? Kim zamanında?
Yani Bögü Kağan.
Bögü Kağan. Ha.
Bögü Kağan zamanında 770'li yıllarda Manehizme giriyorlar. Zaten şudur ilginç bir şey. Asya'da eski dönemde din değiştirme şöyle olur. Hükümdar bir dini değiştirir.
Din değiştirir. Bütün bu.
Bütün hepsi o dine geçer. Mesela Bulgarlar. Bulgar Hanı Hristiyan oluyor. Hepsi Hristiyan oluyor.
Hepsi Hristiyan oluyor.
Irmakta vaftiz oluyor bütün millet.
Evet.
Yani bu şekilde Maniheizme giriyorlar.
Nasıl, Manizm'de tam da
Maniheizmden biraz bahsedebilirsiniz.
Manihaizm
Hristiyanlık ve Zerdüştlüğün güzel bir harmanı gibi aslında.
birçok Babil dinlerinden de çok etkilenmiştir.
Hepsinin çok güzel bir karışımı.
Efendim Mani'nin, yani dinin kurucusu Mani'nin birçok ismi var. Yani daha doğrusu telaffuz değişiyor. Mano, Manentos, Manichios birçok ismi var. Fakat bunun ışık, ışık krallığı gibi bir kökten geldiği zannediliyor. Manarabba vardır. Özellikle Sabiilerde. Efendim 216'da, milattan sonra 216'da Mardin taraflarında dünyaya gelmiş. Çeşitli dinlerden etkilenmiş. Mesela Emin Maluf'un çok güzel bir kitabı vardı bu Mani hakkında. Neydi ismi? Bak unuttum. Işık Bahçeleri miydi?
Gardens of Paradise miydi öyle bir şey?
Yani Cennet Bahçeleri mi, Işık Bahçeleri mi?
Cennet Bahçeleri.
Öyle bir şey çok güzeldir. Efendim, Mani'nin dini sonradan o bölgeyi çok etkilemiştir. Türkler bugün Türkçe yazılı kaynaklar arasındaki eskilik bakımından ilk sıraya alan belgelerden biri meşhur Manihaizmin kabulü parçasıdır. Onda Şinasi Hoca'nın çok güzel bir çalışması vardı üzerinde, Şinasi Tekin'in. Mani dini bu, fakat Ve Mani rahipleri Orta Asya'da özellikle çok faaliyet gösteriyorlar. Fakat bu dinin bir özelliği var. Siyasi etkisi yok. Birçok din hem ahirete hem dünyayı idare etmeye yöneliktir. Mani dininde pek dünya hakimiyeti yoktur. Dolayısıyla siyasi bir kimlik alamamıştır ve zamanla silinmiş, gitmiş bir dindir. Ama edebiyat bakımından ve sanat bakımından özellikle de görüntülü sanat, çizgi, resim,
Minyatür çok var.
eski tip minyatürler açısından çok etkilemiş, çok renkli bir sanat yaratmış olan bir dindir. Manihaizm bu. Türklerde bir ara mani oluyorlar.
Uygurlarla oluyor. Uygurlar zaten tabii şu iki şey getiriyor.
Evet.
Bir, Türkleri yaşam tarzından uzaklaştırıyor. Savaşçı kimliklere darbe alıyor Uygurların ama bunun yanı sıra da yerleşik hayata geçip bugün biz mesela medeniyet karşılığında uygarlık kullanıyoruz. İşte medeni yerine uygar diyoruz. Bu Cumhuriyet tarihinde büyük ihtimalle
O söylenir.
yeni kelime uydurulurken Uygur'dan
Yeni kelime uydurulurken deme.
yeni kelimeler Türkçeleştirilirken bu kelimeler
Kelimeler Türkçeleştirilirken.
Geçen haftanın etkisinde kaldık.
çıkıyor. Tabii bunun da sebebi şu. Çünkü eski Türk tarihine baktığınız zaman yani bu şekilde yani medeni yete en çabuk intibak edilebilecek devlet olarak Uygurlar bulunuyor. Çünkü Uygurlardan kalma birçok vesika var.
Evet.
Yani mesela Hunlar ve Göktürkler hakkında genel olarak Çin kaynaklarından bilgileri öğrenirken Uygurlar bize birçok özellikle dini metin bırakıyorlar. Yani birçok ve tapınakları var.
Evet.
Mesela tapınakları fresklerle bezemişler. Çok güzel izler bırakmışlar kendilerinden.
Ve çok fazla kitap çevirmişler ve yazmışlar.
Evet.
Yani ben mesela bugün küçük bir katalog yaptım kendi çapımda. Mesela bu Kara Balgasun kitabesi denilen şey, doğru telaffuz ediliyor
Balasagun. Hı hı.
Balasagun.
muyum bilmiyorum ama evet.
Balasagun.
Yani mesela orada değişik hem ritüelleri anlatıyorlar hem de ülke nasıl bu hale geldi, değişik imparatorların hikayeleri falan.
Balasagun.
Kitabelerde zaten tarihlerine dair de bilgi ediniyorsun. Dinlerine dair mesela o çok eski minyatürlerde bembeyaz giyinmiş rahiplerin resimleri, tasvirleri var.
O Maneizm'den dolayı. Maneizm
Maniheizmden
Maniizm,
beyaz giyiyorlar,
dolayı
evet.
evet.
bembeyaz giyiyorlar. Dolayısıyla hem hayatta neler yaptıkları, kadın hakları.
İşte Mani'nin de 10 emri vardır.
Hı.
Çünkü Musevilikten, Budizm'den ve Zerdüştlükten çok etkilenmiştir. Karma bir din yaratmış. O zamanki İran hükümdarlarından Şahpur.
Mani'ye her türlü serbestliği sağlamıştır. Din yayılmıştır fakat onun yerine Behram geçer, oğlu Behram. O böyle aşırı inanca karşı pek taraftar değil. Mani'yi çarmıha gerdirir ve o şekilde ölür. Çarmıhta ölüyor Mani. Ama demin söylediğim gibi özellikle kültürel alanda çok etki yapmış bir inançtır.
İşte demin biz konuşurken orada yönetmenimiz resimleri veriyordu.
Evet.
Mesela Uygurlardan kalma resimlerdir onlar. Yani çeşitli tapınaklarda bulunan fresklerdir. Mesela gördüğümüz bir duvar resmidir tapınaktaki. Ve tabii Çin'den önemli ölçüde etkileniyorlar. Fakat Uygurlar yani bugünkü Moğolistan bölgesindeki hakimiyetlere belli bir süre sonra sona eriyor. Şey ilginç bir durumdur. Türklerin ana yurdu bugün Moğolistan'dır.
Evet.
Yani meşhur Göktürk kitabeleri Moğolistan'dadır.
Onu söyleyelim.
Tabii bu da yani tarihin ilginç bir cilvesi. Asya'yı biz terk edip batıya doğru Moğol istilasından dolayı göç ettikten sonra Moğollar o bölgede hakim unsur olarak kalmışlardır.
Göç ediyoruz.
Yani bugün de kendi devletlerini orada kuruyorlar. Tabii Uygurlar belli bir süre sonra 840 yılında özellikle Uygur Hakanlığı bitiyor.
Bitiyor imparatorlukları.
Fakat daha aşağı doğru göç ederek Kansu Uygurlarını ve bugünkü Doğu Türkistan bölgesine giderek Doğu Türkistan Uygur Devleti'ni kuruyorlar. Fakat bunlar da çok uzun süreli olmuyor. Çünkü bunların Asya'da özellikle Moğol kabileleriyle yaptıkları çekişmelerden vesaireden dolayı zamanla tarih sahnesinden devlet olarak Uygurlar çekiliyor. Fakat daha sonra bu Doğu Türkistan bölgesinde Kaşgar civarında meşhur Karahanlı Devleti kurulacaktır. Tabii Uygurların ilginç şeylerinden birisi dünyada baskı tekniğini ilk kullanan milletlerden birisidir.
Hı hı.
Yani Çin, yani burada şu tartışılıyor.
Hep Çin diye bilinir aslında. İlk.
Mesela bazen iş fazla millileştirmek için matbaayı dünyada ilk biz bulduk deyip Uygurları öne çıkaranlar olmuştur. Ama Çin'de de var. Yani Çin'den etkilenme vardır büyük ihtimalle. Yani fakat bu bugünkü
Zaten Uygurların, pardon.
matbaa tarzında değil ama klişe baskı olarak Uygurlardan kalma vesikalar var. Baskı vesikalar.
Ya, pardon, sadece şu parantezi açacağım.
Evet.
Bugün malum çok gerginlik yaşanıyor. 1949'dan beri zaten bu devam ediyor ama hatta 1800'lerden diyelim, oralara da geleceğiz. Ama özellikle bu ilk Uygur İmparatorluğu zamanında, yani 744'ten 840'a kadar Uygurlar Tang İmparatorluğu ile, yani Çin İmparatorluğu ile çok yakın
Bak nasıl
Hı hı.
ilişkiler halinde.
çalışmışlar.
<laughs>
Gerçekten, çünkü ben çok ilgi duydum.
<laughs> Bravo.
Daha önce bilmediğim, yani Çin edebiyatına çok meraklıyımdır.
Vazifesi nasıl?
Japon edebiyatına da. Ama <laughs> hayır.
Çince biliyor musunuz?
Ama en yakın arkadaşlarımdan birisi Mandarin konuşuyordu ve çok güzel geliyordu kulağa.
Ha.
Kantonese hiç sevmem mesela ama Mandarin çok güzeldir.
Mandarin güzel geliyordu kulağınıza.
Yani Kantoniz'den çok daha güzel geldiğini söyleyebilirim.
Hı.
Neyse, sonuçta ilk zamanlarda Çinlilerle çok yakın ilişki halindeler.
Evet.
Tabii ticaret yapılıyor, şey yapılıyor.
Dolayısıyla tabii ki bu baskı aletinden tutun, baskı aleti şey değil, matbaa.
Matbaa demek istiyorlar.
<laughs> Bir nevi evet, bu şey Freudian bir slip oldu galiba ama evet, baskı aleti oluyor.
What's that?
Freud'un bazen bir sigar sadece bir sigardır dediği gibi bir şey.
Freudian slip ha. Slip mi diyorlar ona?
Freudian slip denilen şey, yani ağızdan kaçan bazı lafların aslında çok doğru bir şekilde kaçtığını anlatır ya.
Uygurlar siyasi hakimiyetini kaybediyorlar ve bölge zamanla Müslümanlaşıyor. Ki Uygurlar biraz geç Müslümanlaştılar. Mesela Divan Lugat Türk'te Kaşgarlı Mahmut, Kaşgar bugün Uygur şehirlerinden birisidir. Uygurları kafir olarak nitelendirir. Yani çünkü Müslüman değiller. Daha sonra Moğollar döneminde Müslümanlaşmaya başlıyorlar. Tabii Orta Asya'da zamanla bu sefer Müslüman oluyor Uygurlar. Fakat siyasi hakimiyetleri yok. Cengiz zamanında Moğol hakimiyetine giriyorlar. Daha sonra Kalmuklar, bir Moğol kabilesi olan Kalmukların hakimiyeti var.
Moğol değil mi onlar da? Kalmuklar da Moğol.
Kalmuklar da Moğol. Çungariye Devleti'ni kuruyorlar o bölgede.
Hı hı.
Çungar sol demek galiba, yanlış hatırlamıyorsam Moğolca'da.
Hı hı.
Ve zaman zaman kendi hanlıkları da kurulabiliyor. Zaten Orta Asya parçalanmıştır daha sonra. Birçok hanlık kurulmuştur Orta Asya'da, Batı Türkistan'da, Doğu Türkistan'da da. Fakat artık 18. yüzyıldan itibaren bölge Çin işgaline giriyor. Ve daha sonra 19. yüzyılda Abdülaziz döneminde, Sultan Abdülaziz döneminde bir ara bağımsızlıklarını kazanıyorlar ve Osmanlı'dan yardım istiyorlar. Bak bu da ilginç. 1865'li yıllarda Osmanlı'ya
Yani ondan önce 1820'de cihat ilan edip Çinlilere karşı savaş açıyorlar.
tabiyetine giriyorlar. Hayır, o şey çok, isyanları çok. Yani onların yani zaman zaman şeyleri var.
İsyanları.
İsyanları var. Teferruata girmemek için şey yapıyoruz. Abdülaziz döneminde ilginçtir. Hutbe padişah adına, yani Doğu Türkistan'da hutbe Abdülaziz adına okunuluyor belli bir süre. Abdülaziz belli bir miktarda asker, subay gönderiyor Kaşgar'a. Fakat tabii Osmanlı...
Şimdi o sırada zaten Sultan Aziz zamanında Kaşgar Hanı bağlılığını, tabi olduğunu bildirmek için bir elçi yollar.
Hı hı. Evet.
İstanbul'a. Seyit Yakup Han. Sonra Yakup Han her ne olursa bir şeyler olur, dönemez ülkesine. Ve Cerrahpaşa tarafında bir ev tahsis edilir.
Yakup Han oğlunu gönderiyor ama kendi gelen elçinin ismi mi Yakup?
İsmi Yakup Han.
Orta Asya'da.
Gelen ismi de Yakup Han. Efendim dönemez ve İstanbul'da vefat eder ama bir ara Hindistan'a gitmiş gelmiş, yanlış söylemeyeyim Hindistan'da da ölmüş olabilir. Ama Cerrahpaşa'da bir ev verilir. Yani sevgili seyirciler, Sultan Aziz döneminde 1860'lar, 60'lar, 70'lerde yani 54-76 arası olması lazım. Yani 50'lerin sonu olabilir. Yakup Han adında yani hükümdarı o zamanki şu anda Doğu Türkistan dediğimiz yerin hakimi efendim Kaşgar hükümdarı Yakup Han adında bir elçi gönderiyor ve devletinin Osmanlı İmparatorluğu'na tabi olduğunu açıklıyor. Bildirmek için gönderiyor elçiyi. Bu elçi geri dönemiyor. Hanımı da gelmiş, çocukları da gelmiş, burada da evlenmiş, burada da çocukları olmuş. Fakat bak Erhan bu şeydir. Ya Türkiye'de dediğim gibi ya İstanbul'da ya Hindistan'da vefat etti, emin değilim. Oğullarından biri Yakup Hanzade Seyit Abdülkadir Bey, bizim musiki tarihinde Abdülkadir Töre diye geçer.
Ha, duydum ismini.
Meşhur nazariyatçı, bestekar. Hatta bir gün bak yaprağı unuttuk gene. Yaprakla çok güzel bir Hüseyinisi vardır şeyin, Abdülkadir Bey'in. Bir peri simaya andım dilfikar oldum yine diye ağır aksan. Bilmezsin, o pek bilinmez. Onu yapalım bir gün. Çok güzel bir parçadır. Sözler de İbn-i Emin'indir. İbn-i Emin Mahmud Kemal İnal'ın. Bu Cerrahpaşa'da Sultan Aziz tarafından tahsis edilen ev, Yakup Han'a tahsis edilen ev, bizim musiki tarihimizde Gülşen'i Musiki Mektebi diye geçer. Oğlu Abdülkadir Bey orada otururmuş. Ve orayı bir nevi özel konservatuvar haline getirmiş. Orada yaşıyor. Onun talebesi rahmetli Ekrem Karadeniz, o benim hocamdı.
Hmm.
O Süleymaniye'deki meşhur nota koleksiyonu da onlarındır. Yani böyle de pek Uygurlarla bugünkü olaylarla alakası yok ama enteresan bir bağlantıdır. Evet.
Tabii şey de oluyor şimdi mesela, yani o dönemde mesela devletin en zayıf olduğu 19. yüzyılda bile Madagaskar'daki Müslümanlar Osmanlı'dan yardım istiyorlar. Hutbeyi padişahın adına okutuyorlar. Afrika'nın birçok böyle çok uç yerlerindeki Müslüman emirlikler de buradan. Asya'dakiler yardım istiyor. Bunlar yardım istiyor.
91 veya 92 idi. Nijerya'nın ortalarında orada krallıklar var malum.
Hmm.
Orada bir krallıkta bir röportaj için gitmiştim ben. Hutbeyi dinledim ben, Cuma hutbesini.
Abdülhamit adına mı?
Sultanahmet Hanı'ndaydı hutbe. Fakat kim dedim Sultanahmet, Abdülhamit? Halife dediler. Nerede yaşıyor dedim, kimse bilmiyor.
Onların. Bu arada Sayın Ozan Çıtlak efendim haklısınız ama ne yapayım?
Gelenek olarak.
Cevap verebildim herhalde. Ozan Bey'le aramızdaki bir şey sonra.
Ben inanmayacaksınız. 1986 yılında Pakistan'da yaşıyorken orada Uygurlarla tanışmıştık. Ve yani ilk kafamdaki Uygurlarla ilgili hatıralardan bir tanesidir. Tanıştık, Pakistan'a göç ediyorlardı. Ve orada halı, işte lapis lazuli biliyorsunuz, o taş, lacivert taş.
Lacivert bir taştır evet.
O tür böyle mücevherler falan satıyorlardı.